Barakanın yarım kalan duvarına sabahın ilk ışıkları vurduğunda, Ertuğrul çoktan uyanmıştı. Gözleri uykusuz ama berraktı. Üzerine attığı eski battaniyeyi kenara itip dışarı çıktı. Hava serin, toprak nemliydi. Ayakkabısının altındaki çiğli otlar çıtırtı çıkarıyordu. Bir termos çay, 3 dilim bayat ekmek. Sessizlik. Ertuğrul, toprağın ortasına bir iskemle koydu, oturdu. Elinde hiçbir şey yoktu. Ne bir plan çizimi, ne bir proje defteri. Çünkü ilk kez, şehirdeki gibi, ne yapmalı, değil, kim olmalı, diye düşünüyordu. Birkaç karga, uzaktaki söğütlerde cıvıldayan serçeler. Hayatın o kesintisiz, sade akışı vardı. O sessizlikte konuşmaya başladı, kendine, ben neydim? Ne oldum? Ve bu toprağın bana gerçekten ihtiyacı var mı? Cevap, rüzgarla savrulan yapraklar gibi geliyordu. Her biri bir hatıra, her biri bir pişmanlık ama hiçbiri bir keşkeden ibaret değildi. Öğlene doğru, barakanın ikinci duvarına başladı. Eli alışmıştı artık. Çiviyi düzgün çakıyor, teraziyi gözle tutturuyordu. Ama ne zaman dinlense, aklı Ayşe'de kalıyordu. Onun mutfağa girerken etrafa yaydığı koku, bahçeye fısıldadığı domates fidanları, gece kitap okurken kahkahayla güldüğü o anlar. Ama Ertuğrul bu kez kendine acımıyordu. Ayşe haklıydı. Onunla birlikte bir hayat değil, onu ikna etmeye çalıştığı bir rota çizmişti. Şimdi ise ikna etmekten vazgeçmişti. Sadece yaşamak istiyordu. Olduğu gibi. Akşam olduğunda baraka dört duvar olmuştu. Penceresi yoktu ama duvarın birine eski bir çerçeve yerleştirdi. İçinden manzara değil, ufuk görünüyordu. O manzara Ayşe'sizdi ama umutluydu. Çünkü bu kez Ertuğrul, bir başkasının onayını beklemeden nefes alıyordu. Gün bitip yıldızlar çıktığında, barakanın önünde, küçük bir taş yığınının üzerine oturdu. Elinde çay değil, sadece toprağın sıcaklığı vardı. Ay'a baktı. Belki bir gün gelirsin, dedi içinden. Ama bu sefer beklemeden, inşa etmeye devam edecekti. Günlerden pazardı. Ertuğrul barakanın önüne eğilmiş, küçük bir taş duvar örüyordu. Hem rüzgarlara karşı bir set, hem de içindeki dağınıklığa bir sınır. Sırtı ağrıyor ama şikayet etmiyordu. Her taş, düşünceleri yerine koyuyordu. Tam o sırada, arkasında belli belirsiz bir hışırtı duydu.
Dönüp baktığında kimseyi göremedi. Ama sonra, çalılığın ardında bir kıpırtı. Sonra yavaşça beliren küçük bir yüz. Yaklaşık 8 yaşlarında, ince yapılı, kirpas içinde bir oğlan çocuğu. Kafasında yamuk duran bir bere, elinde kırılmış bir sapan. Göz göze geldiler. Ertuğrul çocuğun kaçacağını sandı ama çocuk kıpırdamadı. Ürkek ama kararlı bakıyordu. "Sen misin bu barakanın sahibi?" dedi. Ertuğrul gülümsedi, ayağa kalktı. "Sayılır," dedi. "Sen kimsin bakalım?" "Adım Mehmet. Bizim ev buradan aşağıda, çeşmenin orada. Anam dedi biri gelmiş buraya. Yalnız yaşıyormuşsun, dedim gidip bakayım kimmiş." Ertuğrul başıyla, gel işareti yaptı. Mehmet yavaşça yaklaştı. "Acıktın mı Mehmet?" Çocuk başını eğdi, belli ki hem açtı hem de bunu belli etmek istemiyordu. Ertuğrul barakaya girip çantasından bir parça peynir, iki dilim ekmek çıkardı. Küçük bir teneke kutudan zeytin. Üzerine de sıcak çay. Mehmet her lokmada daha çok açılıyordu. "Sapanla serçeleri vuruyorum bazen. Ama anama göre günah. O yüzden sadece nişan alıyorum artık." Ertuğrul güldü. "İsabetin iyi mi bari?" Mehmet omuzlarını kaldırdı. "İdare eder. Ama bu dağlarda yalnız durulmaz amca. Domuz var, ayı var. Ya da daha beteri, sıkıntı var." O söz, Ertuğrul'un içini oyar gibi geçti. Sıkıntı var. Gülümsedi ama derinden. Mehmet bir anda kendisini, onun en doğru tarifini yapmış gibi hissettirmişti. Sessizliğin adıydı o çocuk. Kendi geçmişinin küçük hali gibi. Yemek bittikten sonra Mehmet ayağa kalktı. "Yarın da geleyim mi?" Ertuğrul bir an durdu, sonra başını salladı. "Gel. Ama bu sefer eline çekiç alırsın, taş taşımaya yardım edersin." Mehmet göz kırptı, "Anam da memnun olur," dedi ve çalılıkların arasından kayboldu. Ertuğrul yalnızlığa alışmıştı belki ama o gün, barakanın içinde bir şeyin değiştiğini hissetti. Ayşe hala uzaktaydı. Ama köy, yavaş yavaş içine sızmaya başlamıştı. O toprak artık sadece barınak değil, bağ kurulan bir yerdi.